İhanet bize yakışmaz.
Ben gidip Eşref'e her şeyi anlatacağım.
Yetimlerin kurallarını biz senden öğrendik.
Vedalaştı benimle. Bir şeyler oluyor. Galiba Eşref'i öldürecekler.
Eşref öğrenince ne olacak zannediyorsun? Önce seni öldürecek.
Aslında var ya aga, biz bu Dinçer'i Eşref'e satsak.
Tek gitme.
Benim adım Eşref Tek. Tek geldim, tek giderim.
Eşref Rüya'da bu hafta tansiyon zirveye çıkıyor. Geçtiğimiz bölümün finali adeta sezon finali gibiydi. Nisan artık Dinçer'in gerçek yüzünü öğrenmeye bir adım uzakta. Peki Dinçer'in yeni hamlesi ne olacak? Birçok kişi Nisan'ın başının belada olduğunu düşünebilir ama durum tam tersi. Bu defa her şey Dinçer'in planı. Eski sekreterine Nisan'ı arattı ve o meşhur fotoğrafı bulmasını özellikle sağladı. Çünkü Dinçer'den bu kadar korkan biri durduk yere o çekmeceyi tarif etmezdi. Dinçer son yaşanan olaylarda Eşref'in ne kadar tehlikeli olduğunu fark etti ve intikamını almak için hamlesini hızlandırdı. Artık taşlar yerinden oynadı. Nisan çok yakında, belki de 1-2 bölüm içinde aslında rüya olduğunu öğrenecek. Eşref ise Dinçer'in bu planının tam ortasına kalıp hapse düşecek. Yani asıl fırtına şimdi kopmak üzere.